Merhabalar, ben Aziz Nesin. yirmi Aralık bin dokuz yüz on beşte Heybeliada İstanbul'da doğdum. Çocukluğuma başlamadan önce çocukluğumda İstanbul işgalinde yaşadıklarımı şöyle yazmıştım, sizlere anlatayım. İstanbul'un işgalinde büyük bir kaos vardı. Ben kamyonun altında kalmıştım. Koşanlar beni kamyonun altından çıkardılar. Polisler geldi. Babam şoförü öldürecek bıraksalar dava edecektim. Polisler o sırada anlatıyor babama. Dava edilemezmiş çünkü kamyon İngiliz işgal ordusunun kamyonuymuş. Şoför de bir Yunanlı. Bunları sonra düşündükçe anlıyorum ki İstanbul yabancı çizmesi altındaymış. bin dokuz yüz yirmi dörtte Süleymaniye'deki adı daha sonra İstanbul yedinci İlkokulu olarak değiştirilecek olan Kanuni Sultan Süleyman İptidai Mektebi'nin üçüncü sınıfına girdim. Ortaokulu Çengelköy Askeri Ortaokulu'nda tamamladım. İki yıl Darüşşafaka Lisesi'nde okuduktan sonra bin dokuz yüz otuz beşte Kuleli Askeri Lisesi'nden üçüncülükle, bin dokuz yüz otuz yedide Harp Okulu'ndan ikincilikle İstihkam Asteğmen rütbesiyle mezun oldum. bin dokuz yüz otuz dokuzda Fen Tatbikat Okulu'nu bitirdim. Bu dönemde bir yandan da Güzel Sanatlar Akademisi Süsleme bölümüne devam ettim. Kara Harp Okulu'nu bitirdikten sonra Asteğmen rütbesiyle orduya katıldım. bin dokuz yüz kırk birden başlayarak İkinci Dünya Savaşı yıllarında iki yıl Trakya'da çadırda ordugahta görev yaptım. bin dokuz yüz kırk ikide Erzurum Müstahkem Mevki İstihkam Taburu Bölük Komutanlığı'na atandım ve bir bomba kazasında yaralandım. Erzincan'da depremde yıkılmış bir cephaneliğin boşaltılmasıyla görevlendirildim. bin dokuz yüz kırk dörtte Ankara'da Harp Okulu'nda açılan ilk tank kursuna katıldım. Aynı yıl Zonguldak'ta uçaksavar top mevzileri yaptırmakla görevlendirildim. Üsteğmen rütbesindeyken görev ve yetkimi kötüye kullandığım gerekçesiyle askerlikten uzaklaştırıldım. Sebep köylülere ekmek dağıtmamdı ve bunu bahane göstererek beni askerlikten attılar. Halk arasındaki yoksulluk üniversite ve ordu mensupları arasında muhalefetin oluşmasına sebep olmuştur. Hayatım boyunca iki evlilik yaptım. Vediye Nesin ile yaptığım ilk evliliğimden Oya ve Ateş Nesin adında iki çocuğum oldu. Meral Çelen ile yaptığım ikinci evliliğimden ise Hüseyin Ali ve Ahmet Nesin adlarında iki çocuğum olmuştur. Askerlikten uzaklaştırıldıktan sonra bir süre bakkallık ve muhasiplik gibi işler yaptıktan sonra bin dokuz yüz kırk beş yılında Yedi Gün dergisinde redaktörlük ve yazarlık yaptım. Aynı yıl profesyonel olarak Tan gazetesinde devam ettim. dört Aralık bin dokuz yüz kırk altıda bir grup üniversite gencinin Tan gazetesini yakmasından sonra sekiz sayı süren Cumartesi adı haftalık magazin dergisini çıkarmaya giriştim. Sonra Vatan gazetesinde çalıştım. bin dokuz yüz kırk altıda Sabahattin Ali ile birlikte Matkaapaşa Mizah gazetesini çıkardım. Büyük ses getiren dergimde dönemin politikacılarını sözümü esirgemeden eleştirdim.
Çok baskı almamıza rağmen satış rekorları kırdık. Ancak Amerikan yardımının Türkiye üzerindeki emellerine değindiğim, henüz yayınlanmamış olan Nereye Gidiyoruz adlı yazım nedeniyle on iki Ağustos bin dokuz yüz kırk yedide on ay ağır hapis cezası ve üç ay on günde Bursa'da Emniyet-i Umumiye Nezareti adı altında bulundurulma cezası aldım. İlk kitabım Bir Sürgünün Anıları olmuştur. İkinci kitabım ise Azizname olmuştur. bin dokuz yüz kırk sekizde çıkardığım Azizname için bana dava açıldı. Dört ay tutuklu olarak süren dava sonucunda mahkumiyet almadım. bin dokuz yüz kırk dokuzda Birleşik Krallık Prensesi ikinci. Elizabeth, İran Şahı Rıza Pehlevi, Mısır Kralı birinci. Faruk ile birlikte Ankara'daki elçilikler aracılığıyla bakanlığa başvurarak bir yazımda onları aşağıladığım gerekçesiyle altı ay hapse mahkum edildim. bin dokuz yüz ellide İstanbul Levent'te dükkan kiraladım ve Oluş Kitap Evi'ni açtım. Geçimimi sağlayamayınca bin dokuz yüz elli üçte Beyoğlu'nda bir ortağımla Paradi Fotoğraf Stüdyosu'nu kurdum. bin dokuz yüz elli dörtte Akbaba gazetesinde takma adlarla öyküler yazdım. Edebiyat hayatım boyunca yüze yakın takma ad kullandım. bin dokuz yüz elli beşte altı yedi Eylül faciası olarak tarihimize gelen İstanbul'daki azınlıkların ev ve dükkanlarının korkunç yıkımına suçlu aranmaya başlandı. Demokrat Parti iktidarı bunun komünist komplosu olduğunu iddia ederek benim de olduğum yüze yakın solcuyu tutukladılar. Hiçbir gerekçe yokken dokuz ay cezaevinde kaldım. bin dokuz yüz elli altıda Kemal Tahir ile birlikte Düşün Yayın Evi'ni kurdum. bin dokuz yüz elli altı yılında İtalya'da yapılan Uluslararası Gülmece Yarışması'nda ilk ödül olan Altın Palmiye'yi Kazan Töreni adlı öykümle aldım. Ertesi yıl aynı ödülü Fil Hamdi öykümle aldım. bin dokuz yüz altmışta ödülümü devlete bağışladım. Sonra Tan'ın gazetesine devam ettim. Ama bin dokuz yüz altmış birde komünizm propagandası gerekçesiyle tutuklandım. Yurt dışına davet edildim ve yazarlar toplantısına katıldım. bin dokuz yüz altmış altıda yapılan Bulgaristan'daki Uluslararası Güldürmece Yarışması'nda birincilik ödülü aldım. bin dokuz yüz altmış dokuzda Moskova'da yapılan Uluslararası Gülmece Yarışması'nda İnsanlar Uyanıyor adlı öykümle Krokodil birincilik ödülünü aldım. bin dokuz yüz yetmişte de Türk Dil Kurumu'nun oyun ödülünü Çiçu adlı oyunumla kazandım. bin dokuz yüz yetmişte Nesin Vakfı'nı kurdum. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Asya Afrika Yazarlar Birliği'nin Lotus ödülünü kazandım. bin dokuz yüz yetmiş altıda Bulgaristan'da düzenlenen Gülmece kitabında uluslararası yarışmada birinciliği elde ettim ve Hitar Peter ödülünü kazandım. bin dokuz yüz yetmiş yedide Türkiye Yazarlar Sendikası Başkanı seçildim. bin dokuz yüz yetmiş sekizde Yaşar Ne Yaşamaz adlı romanımla Modaralı Roman Ödülünü kazandım.
bin dokuz yüz seksen dörtte Ekin A Ş'nin kurulması girişiminde bulundum. Aynı yıl Birleşik Krallık Pen Kulüp Onur Üyeliğine seçildim. TÜYAP'ın düzenlediği Halkın Seçtiği Yılın Yazarı ödülünü kazandım. iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte Pir Sultan Abdal etkinliklerine katılmak üzere Sivas'a gittim. otuz yedi kişinin yaşamını yitirdiği Madımak Oteli katliamından yaralı olarak kurtuldum. Söyleşi ve imza günü için gittim Alaçatı'da beş Temmuz'u altı Temmuz'a bağlayan gece sabaha karşı geçirdiğim kalp krizi sonucu hayatımı kaybettim. yedi Temmuz bin dokuz yüz doksan beşte vasiyetim gereği hiçbir tören yapılmaksızın ve yeri belli olmayacak şekilde Çatalca'daki Nesin Vakfı'nın bahçesine gömüldüm. Sevgili gençler, her zaman okuyun, kendinizi geliştirin ve bilimle uğraşın. Kendinizi geliştirmekten hiçbir zaman vazgeçmeyin. Umarım yazdığım kitaplarla, yazdığım yazılarla sizlerde güzel anılar bırakmışımdır ve umarım bir şeyler katabilmişimdir. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Aziz Nesin.